Anne poşet ver canım. Selamun aleyküm. <gülüyor> <gülüyor> Al Mustafa. Sen şey yapacak. <laughs> Selamünaleyküm. <Kuşlar. gülüyor> <Maşallah. gülüyor> <Nene. Selamun aleyküm. gülüyor> Merhaba. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Ben seni görmeye geldim. Tamam arabamıza da binecek Ha söz verdi. Enişte siz sen arabaya bindireceksin Mustafa abi. Tamam amcim. tamam hemen. Hemen bindir. Ya. Hemen hemen bindir. Getir bindir. bakayım. Hemen getir. Ben Tamam. Boşta gelmemiş. Hoş geldin. Hadi teşekkür bindireyim onu. bindir. Tamam. Şeye bindir şey ha. Gezdirecek. al bakayım. Bu da senin. Haniymiş kuşum? Kızım nerede kızım? Hoş bulduk yavrum bakalım. Geç, geç, Al bakayım bu da senin hediyen. Yani. Hemen siz o tarafa koyun biz <laughs> bir tura gidelim. Ben ona söz verdim. tamam. Mehmet'i dolaştıralım. Biz. Hadi Mehmet'i dolaştırıp da gelelim. Tamam. Biz gidiyoruz. <laughs> Evet Mehmet gidiyor seni aldık götürüyoruz bak. <laughs> Biz gezelim onlar beklesin bizi. Şeyini taksana Mustafa. Yok o Fırat, şey olmaz ki. Bırak bir bari bana Aha, işin garanti yok. Nereye götürüyor, nereye götürüyor seni? Şöyle Çaydan. gezip de gelelim. Olur mu Mehmet? <gülüyor> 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 Ay yavrum <laughs> benim söz verdi. Mustafa abi beni gezdirir mi diyor. Dedim tabii ki gezdir arabasıyla. Söz. <gülüyor> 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 ya. Azıcık yukarı kaldıramıyor muyuz Mustafa? Etrafı görebiliyor mu? Çok Hı -hı. Değil. Ha şöyle kaldır. Etrafı seyretsin Mehmet. Ha şöyle. Görüyor musun Mehmet Görüyor musun şimdi? Tamam. <laughs> evet. Ya şöyle bir gezip de gelelim. Biraz hızlı gidelim Mehmet. Oo, yavaş, yavaş. <laughs> Uçurdun ya sen memeli. <laughs> <laughs> evet, Memedi uçurdu. Abi, Mehmet uçururum ben. <laughs> Çok hızlı gitti Mustafa amcası. Ya. Daha hızlı gidelim mi? Evet. Yol ver anasını satayım yol. <laughs>